Ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu CHP milletvekilleriyle Ankara'da bir araya geldi. Ayrıntıları var. CHP lideri Kılıçdaroğlu Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısının ardından milletvekilleriyle Çankaya'da Ahlatlıbel Atatürk Parkı'nda buluştu. Yemeğe çok sayıda milletvekilleri aileleriyle birlikte iştirak etti. Kılıçdaroğlu Ahlatlıbel'de CHP Grup Başkanı Özgür Özel, Grup Başkan Vekilleri Burcu Köksal, Ali Mahir Başarır gibi isimlerle yakından bakalım, onlarla bir araya geldi. Yemekli bir organizasyon bu ama basına kapalı gerçekleştirildi. Kılıçdaroğlu bugün mecliste yeni milletvekili seçilen 62 isimle daha bir araya gelecek. Meclisin yeni yasama döneminde kendilerinden beklentilerini anlatacak. Şimdi Akbelen'e uzanıyoruz tekrar. Orada bir doğa katliamı var. Sadece ağaç değil, bir ekosistem, bir habitat, bir yaşam alanı. Belki de endemik türler, üstünde duramadığımız bir takım canlıların orada var olması ve ülkemize özel olması. Yani çok fazla katmanı var. Bunları özellikle söylemek istedim Yunus Emre. Sözü sana bırakacağım. Orada vatandaşların şikayet ettiği konuları ve yaşananları, doğa katliamını senden dinleyelim.
Evet, Muğla'nın Milas ilçesindeyiz. Sizin de söylediğiniz gibi burada günlerdir, hatta yıllardır süren bir doğa katliamı var ne yazık ki. Buraya çevre illerden, ilçelerden ve İkizköy halkı dahil olmak üzere birçok çevre aktivisti, sivil toplum örgütü buraya akın etti diyebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren buradaki kalabalık gitgide artmaya başladı ve vatandaşların direnişi devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mustafa Taş'tan rica edeyim, sizler için görüntülesin. Ben de anlatmaya devam edeyim. Şu an burada eylemcileri görüyoruz. Ellerinde pankartlar var. Az önce sloganlar da atıyorlardı. Aslında hepsinin ortak dili şu: Akbelen ormanlarını ranta açmayın, yeşilliklerimize dokunmayın diyor buradaki insanlar. Aslında buranın hikayesi 2020 yılında başlıyor. Limak ve İçtaş Holding burada Akbelen arazisinde, orman arazisinde bir ihale aldılar ve burayı kömür madeni ocağı işletmek istediler. YK Enerji firmasının çatısı altında. Tabii o saatten sonra buradaki vatandaşların büyük bir direnişiyle karşılaştılar ve buradaki çevreciler, İkizköy halkı kısmen başarılı oldu. 2 sene boyunca burada ağaç kesilmediğini söyleyebiliriz. Ta ki geçen sene yaz aylarına kadar sabah saatlerinde ormanlık alana giren ekipler şafak vakti ağaçları ne yazık ki kesmeye başladılar. 30'dan fazla ağaç kesildi burada geçen sene ve o saatten sonra artık buraya hem İkizköy halkı hem de çevre illerden gelen aktivistler çadırlar kurdular ve burada yaşamaya başladılar. Doğa nöbeti tutmaya başladılar. Bir seneye aşkın bir süredir burada insanlar direnişlerini gerçekleştiriyorlardı ve ağaçlara dokunulmasını engelliyorlardı. Yine ta ki geçtiğimiz 2 gün önce pazartesi gününe kadar, pazartesi günü sabah saatlerinde buraya gelen ekipler bir şafak vakti tıpkı bir operasyon yapar gibi ormanlık alana girerek bu şirket için, şirketin maden sahası açması için buradaki ağaçları ne yazık ki katletmeye başladılar. Zaten o saatten sonra sosyal medya üzerinden Sivil toplum kuruluşları ve çevre aktivistleri bütün çevre gönüllülerini Akbelen'e davet etti ve buradaki direnişe katılmaları için onlardan destek istediler. Tabii sizin de yayının başında söylediğiniz gibi buradaki ağaçların kesilmesi aslında ekolojik dengeyi alt üst edecek. Neden? Ağaçlar kesildiği takdirde artık bölge normalde aldığı yağıştan daha az ne yazık ki yağış almak zorunda kalacak. Tabii bu ormanların içerisinde yaşayan bitkiler var, endemik bitki türleri var, hayvanlar var. Onları koruyan en büyük etmen aslında tepelerindeki bu ağaçlar ve ormanlar. Onlar kesildiği takdirde buradaki diğer canlıların da gerçekten türlerinin çok büyük tehdit altında olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii burada yaşayan vatandaşların akciğerleri burası. Akbelen ormanları Milas'ın ve Bodrum'un bu çevrenin akciğerleri olarak geçiyor. Buradaki ağaçların sayısı ne yazık ki günden güne azalıyor. Ya biz dün vatandaşlarla konuştuğumuzda biz sabah saatlerinde buraya nefes almaya, yürüyüş yapmaya geliyorduk ve sadece bizi kuş sesleri karşılıyordu diyorlar. Ama pazartesi sabahına kadar. Çünkü pazartesi sabahı ne yazık ki kuş sesleri burada yerini testere ve kepçe seslerine bırakmış durumda. O saatten bu saate kadar ormanları ne yazık ki aralıksız bir şekilde katletmeye, kesmeye devam ediyorlar. Burada vatandaşların 3 gündür gerçekten dayanışma içerisinde ormanları ve yeşili korumak için ellerinden gelen bütün mücadeleyi verdiğini söyleyebiliriz sizlere. Bu ormanlar bu şekilde katledilmeye ve kesilmeye devam ederse bölgede en az 740 dönümlük bir orman arazisi ne yazık ki dümdüz olacak ve o saatten sonra burada yaşanan sağlık sorunları, endemik bitki türlerinin, hayvan türlerinin azalması ne yazık ki kaçınılmaz olacak diyelim. Biz yine saat başlarında buradaki nöbeti, direnişi sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyerek sözü İstanbul'a, merkeze sizlere bırakalım.